Mağdur sadece kadın mı acaba? Erkekler de mağdur. Hep kadınlar bana ulaşıp dert yanıyordu. Hocam siz hep kadınlardan yanasınız diye bana şikayet ediyordunuz. Ama öyle ilginç bir olay var ki ortada. Kadınlar bile bence adamdan yana olacak. Eşini çok seven, onu düşünen, ona değer veren bir adam var ortada. Ama bu adam aynı zamanda bir ajan gibi eşini takip ediyor. Niye ediyor? Bir adam durup dururken ajan gibi karısını takip eder mi? Niye etsin? Güvenmiyor mu? Güvenmiyor tabii. Demek ki sadece kadınlar değil, erkekler de mağdur olabiliyor. Mesajı veriyorum. Bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Hocam hep erkekleri eleştiriyorsunuz. Hep bizi suçluyorsunuz. Hep kadınlardan yanasınız. Hiç bizden tarafa olmuyorsunuz diyenlere gelsin bu video. Merhaba Canten Bey. Sözlerime başlamadan önce sizin benim aile büyüğüm, nasihat verenim olmanızı isterdim. O kadar etkiliyorsunuz ki beni. Teşekkür ediyorum. Evliliğimin ikinci yılında oğlum oldu. Allah bağışlasın. Karıma o kadar çok destek çıktım ki, çünkü yuvamı ve karımı çok seviyordum. Ne kadar güzel. Eşini seven, yuvasına sahip çıkan bir adam var ortada. Sadece bir örnek vereceğim. Maddi durumum çok iyi olmadığı halde otuz bin kredi çektim. Sırf karım rahat etsin diye bakıcı tuttum. Vay be! Görüyor musunuz? Kadınlar, hep erkeklere gömüyoruz. Canten Hoca da tabii bu işin içinde diye eleştiri de alıyorum ben. Ama bakın ne erkekler var. Allah sayılarını arttırsın. Eşi yorulmasın, eşi rahat etsin diye durumunu zorlayarak ona bakıcı tutan kaliteli bir adam var ortada. Vay be! Helal olsun abime. Oğlum oldu on dört aylık. Karıma sordum. Neden hala karı kocalığımız kalmadı? Ev arkadaşı gibiyiz. on dört ay olmuş, bunlar bir araya gelmemiş. Neden? Diyor ki, canım istemiyor. Of pof diye hep geçiştiriyordu. Olur mu böyle bir şey ya? Seni seven, seni özleyen, sana değer veren bir adam var ortada ve sen onu reddediyorsun. Kadına bak. Oğlum oldu on sekiz aylık. dört ay daha geçmiş üzerinden, hala olan bir şey yok. Karım akşam sekize doğru bana dedi ki, caddeye gideyim de kafede bir kahve içip geleyim. Allah Allah. Akşamın sekizi ve kadın bunu almış. Ve karşı caddeye geçip caddede bir kahve içeyim, kendime geleyim. İç evinde eşinle. Yap beraber karşılıklı. İçin işte. Ama işin içinde başka bir şey var. Havam değişsin. Öyle demiş, havam değişsin. İyi peki hayatım dedim. E bu kadar da iyi niyet olur mu ya?
Ve yüzüğünü takmayan kadın çıkarken o gün bana bakarak yüzüğünü parmağına taktı. Ve endişelenme, kimse bana sarkıntılık yapamaz dedi ve çıktı. Şimdi şüpheli bir durum mu? Şüpheli bir durum. Beyefendi de şüphelenmiş zaten. Bu ilk değildi. Ben karımı asla sık boğaz etmedim. Ama şimdi bakın, ara ara hava almak için çıkan ve tamam ben ona güveniyorum diye serbest bırakan bir adam var. Ama burada beyefendi de aşırı derecede biraz da safça güvenmiş. Ben yüzüğü takınca ve bana özellikle gösterince işkillendim. Abi senin önceden işkillenmen lazımdı. Bütün sinyaller zaten bir şeylerin yanlış olduğunu, eksik olduğunu gösteriyor. Telefonunun konumunu takibe aldım ve taksiyle takip ettim. Kafeye değil, üvey kız kardeşinin kocası yani eniştesiyle buluştu. Onun aracına bindi ve bütün konuşmalarını duydum. Allah Allah. Demek ki dinlemeyi mi aktifleştirdi? Nasıl yaptıysa bunu. Beni ve benimle ilişkiye girmediğini alay ederek kahkahalarla anlatıyor. Böyle bir terbiyesizlik, böyle bir saygısızlık olur mu ya? Eşinin iyi niyetine bak, kadının yaptığına bak. Eşiyle cinsel anlamda bir araya gelmiyor ve bunu üvey kardeşinin kocasıyla aleni, açık bir şekilde konuşuyor. Şimdi ortada terbiyesiz bir kadın var. Ve eniştesine siz ne zaman çocuk yapacaksınız diye soruyor. Cinsel konuları çok açık bir şekilde konuşuyordu. Bu kadının mayası bozuk. Eniştesiyle bu tarzda laubali konuşabilmeleri de başka düşündürücü bir olay. Ben en son dayanamadım ve olanlar oldu. Ailesine rezil ettim. Bütün yaptıklarını anlattım. Allah'ıma sığındım. Evladım gözümün önüne geldi ve medeni davranmam gerektiğini anlayarak boşandık. Oh, en iyisini yapmış. İnsan gerçekten böyle durumlarda öfkelenip sinirlenip Allah göstermesin yanlış şeyler de yapabilirdi. Gerçekten sizi kutluyorum. En güzelini yapmışsınız. Bu şekilde sizi hak etmeyen, size yakışmayan, sizin değerinizin farkında olmayan bir kadını hayatında tutmanın bir anlamı da yok. Bu süreçte en büyük problemim oğlum. Tabii ben oğlumla yine ilgileniyorum. Asla aksatmadım. Ben oğluma, oğlum bana çok düşkün. Çocuğumuz bir yaşına geldikten sonra zaten karım beni benimsemiyordu. Ben zorla çocuğum için bu evliliği ayakta tutmaya çalışıyordum. Onu her konuda besleyerek, destekleyerek. Ne yapsın beyefendi? Boşanmak zorunda kalmış, en iyisini yapmış. Ayrıldıktan beş ay sonra benimle barışmak istedi. Barışma.
Neden istemiş? E, hayat çok ağır gelmiş, tek başına yapamıyormuş ve başka konulardan dolayı. Ben akıllanmıştır diye barıştım. Akılsızlık yapmışım. Kesin bak, net söylüyorum. Ben babasız büyüdüm. Babam ben iki yaşındayken vefat etmiş. Dedim bari benim oğlum babasız büyümesin. Babasız büyümesin ama böyle bir anneyle de olmaz abi, olmaz. Karım bana yalvardı ve artık yalan, gizli hiçbir şey olmayacak dedi. İnanma. Neden? Çünkü mayası bozuk. Bak bu ayrı bir şey. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Okullarda yanlış arkadaşlar edinmiş çocuklar. Aileler geliyor. Hocam bizim çocuğumuz kötü şeyler yapıyor. E arkadaşları bozuk, ondan koparmak istiyoruz. Önemli bir şey söylüyorum size. Acaba senin çocuğun onlara mı uyuyor? Senin çocuğunun da mayası bozulmuş mu? Yanlış arkadaşlarla beraber uzun süre yaşarsan senin de mayan bozulur. Acaba onun mayası bozuk mu değil mi? Buna bakmamız lazım. Eğer mayası bozulmamışsa kolay. Ayrı bir okula alırsın. O okulda yeni arkadaş çevresi daha düzgün çocuklarla beraber, buna da dikkat edersen o çocuk tamam kurtulur. Ama eğer mayası bozuksa ne olur biliyor musunuz? Başka bir okula aldın. Bir haftaya bak, bir hafta içerisinde orada ne kadar bozuk konuşulmaması gereken çocuk varsa onlarla bir araya geliyor. Geliyor ya. Bununla ilgili onlarca örneğim var benim elimde. Ne oluyor? Aynı hamam aynı tas. Değişen bir şey yok. O çocuk hayatın içinde bedel ödemeden, gerçek anlamda acı çekmeden, çevresine de acı çektirmeden bu işten kolay kolay kurtulamaz. Bu kadın da öyle. Maya bozulmuş. Maya bozulunca düzelmesi kolay mı? Zor bir şey ya. Bakın ne diyor? Maalesef üç ay dayanabildim ya. Yine sorunlar başladı. Diyorum ki neden karı koca gibi değiliz? Hep kendi ailene ve elindeki telefona vakit harcıyorsun evin içinde. Ben de varım ya, beni de gör diyor adam. Ailem birinci planda diye cevap veriyor. Hani telefonundaki mesajları silmeyecektin? Hani bana yalan söylemeyecektin diye soruyorum ona, hep kaçamak cevaplar veriyor. Mesela diyor, erkek kuzeni buna bahçeli bir yerde alkol şişesini çiçeklerin içine koymuş, selfie yolluyor. Ve silmiş. Ben teknolojiden çok iyi anlarım. Silinen resimleri sordum, gösterdim. Ne olmuş? O benim kuzenim diye cevap veriyor. Ne dedim sana? Mayası bozuk. En son konuşmamda dedim ki tamam anlaşıldı. Sen beni kendine koca olarak benimsemedin. Benimsemedi. Doğru, benimsemedi. Bütün tavırları, davranışları zaten senin gibi düzgün bir insan istemediğini gösteriyor ya. Ben pes etmemek için, oğlum için daha fazlasını verdim, beni say diye.
Ama boşunaymış. Artık ben seni sadece oğlumun annesi olarak görüyorum. Daha da başka bir şey görme zaten. Bana ne dese beğenirsiniz. Madem öyle ev arkadaşı olarak varız oğlumuz için, kendine kız arkadaş yaptığında ihtiyacını onunla karşılarsın. Yine burada kal demiş. Küstahlığa bak, terbiyesizliğe bak, rahatlığa bak. Benim midem kaldırmaz, oğlumun yüzüne bakamam dedim. Ne söylenir buna? Teklife bak. Siz olsanız böyle bir teklif karşısında ne yapardınız ya? İşte Canten Bey, benim size danışmak istediğim konu. Karım dediğim insan kocasına koca gözüyle bakmıyor. Hayatını kolaylaştıran bir bireyim onun gözünde. Genç biriyim, memurum, hayat şartlarını çok fazla üstlenen biriyim. Benim tek istediğim huzurlu bir yuvaydı. Abi bununla olmaz. Sen çok daha iyilerine layıksın. Benim yaşadıklarımı genelde bayanlar yaşar. Görüyorum bunu hayatta. Ne yapacağımı bilemedim. Lütfen bir yol gösterin. Gösterecek yol yok. Sen çocuğun için bu kadına katlanayım diyorsun ama olmaz. Neden? Senin karakterin, kişiliğin, yapın onunla örtüşmüyor. Onun mayası bozuk. O senin gibi bir insanı hak etmiyor. Bence oğluna model olabilecek bir anne de değil. Öyle bir anne çocuğuna nasıl bir model olur? Sen evlen. Gerçekten hak ettiğin birisini bul. Oğlunu da sen yanına al. Evet gördünüz. Hep kadınlar mı mağdur? Bak erkekler de mağdur. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.